Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi başlıyor.
Sevgili Erkam Radyo dinleyicileri, Hakikat Evi'nden hepinize sevgiler efendim. Güzel bir gün diliyoruz inşallah. Neşeniz ve huzurunuz daim olsun. Efendim, hayatın içinden yaşanmış hikayeleri siz sevgili dinleyicilerimle paylaşıyoruz. Umarım istifade ederiz hep beraber. Hem söyleyen hem siz sevgili dinleyenlerim. Değerli dinleyiciler, diyoruz ki çıraklığını yapmadığın işin patronu olma. Evet, yıl bin dokuz yüz yetmiş beş, sizi bin dokuz yüz yetmiş beşe götüreceğim. Tecrübe sahibi kişilerin sözleri o kadar değerlidir ki bir ömür boyu size bir el feneri gibi yol gösterir. İşte bendenizin de anlatacağı bu hikaye Aksaray'da bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yaşanmıştır. Bendeniz Fahri Sarrafoğlu, Aksaray'ın o yıllarda önde gelen kişilerinden olan merhum Hazım Kulak amca. Babamın iyi dostu ve arkadaşıydı. Hazım amca aslında oldukça meşgul bir insandı. Çarşıda pek fazla görünen biri değildi. Çok lazım olmadıkça çarşıya çıkmaz, Aksaray'ın girişinde makas dediğimiz önemli bir yol kavşağında benzin ve dinlenme tesislerinin sahibiydi. İşine sabah erkenden gelir, gerekli teftişi yaptıktan sonra kasada dururdu. İşine sahip çıkan disiplinli bir iş adamıydı. O zamanlar pek fazla dinlenme tesisi olmadığı için günün her saati burası dolu olurdu. Efendim, o yılın sonbaharı bitip kış yavaş yavaş kendini gösterirken öğleye doğru babamla birlikte dükkanda oturuyoruz. Birden Hazım amca kapıda belirdi. Üzerinde kalın bir palto, kafasında fötr şapka ve elinde de baston vardı. Orta boylu, şişmandı ama giydiği takım elbise ki o zamanlar takım elbiseler yelekli olurdu, onu daha bir karizmatik gösteriyordu. Yeleğin cebinde de köstekli saati vardı. Dükkanın kapısına geldi. Babam ayağa kalktı. Buyur Hazım abi dedi. Hazım amca dükkanın kapısının duvarına omzunu dayadı. Elindeki bastonu da iki elini koydu. Hafif eğilerek Aksaray şivesiyle şöyle konuştu. Mehmet, oğlum, sen şoför Selahattin gelse senden otuz lira borç isterse verir misin? Allah'tan kork. Bir sigara parası isterse verir miydin?
Babam da biraz şaşırdı. Hazım amca içeri girmiyor, kapıdan konuşuyor ve ondan bir cevap bekliyordu. Önemli bir mesele var demek ki. Kapının yanına gitti ve "Vermem Hazım abi" dedi. Hazım abi devamla, "Ülen oğlum, madem Selahattin gelip senden otuz lira gelip borç istediğinde vermezsin, niye otuz bin liraya aldığın nasıl koca yeni sıfır kamyon ona verdin? O çalıştıracak da para kazandıracak da sen de göreceksin öyle mi? Söyle bakalım, sen hiç kamyonculuk yaptın mı?" Babam, "Yapmadım Hazım abi, biliyorsun biz kuyumcuyuz işte." "Be oğlum, kamyon lastik patlasa anlamazsın, krank nedir bilmezsin. Balata yandı dese öyle bakarsın. Hay oğlum, çıraklık yapmadığın işin patronu olunur mu? Sen maaşla çalışan birini tutacaksın. O aldığı maaşı bilir. Kamyon yatmış, yük almamış, kamyon bozulmuş, arıza yapmış, onu ilgilendirmez ki. Mal sahibi sensin, sen sorumlusun. Senin uykun kaçacak, onun değil. Araba yük almış, almamış, onu ne ilgilendirir? Malın ortağı mı? Yo, e o maaşını bilir. Madem kamyonculuk yapacaksın, gerçi herkes bir furya kamyon alıp alıyor bugünlerde, sanki çok kazandırıyor da. Madem öyle, bir gün bin üstüne kamyonun, otur Selahattin yanına, İstanbul'a bir yük, yük götür getir de görelim seni. Oğlum, insan bilmediği işin patronu olamaz. Bildiği işin de uzmanı olacak. Onun için evvela çıraklık yapacaksın, muavinlik yapacaksın. Elin yağa bulanacak. Bütün bunların hiçbiri sende yok. Aç bak, Kur'an'da ne yazıyor? Necm suresi otuz dokuz ve kırkıncı ayet. Bilsin ki insan için kendi çalışmasından başka bir şey yoktur. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Şüphesiz onun çalışması ileride görülecektir. Sonra çalışmasının karşılığı kendisine tas tamam verilecektir. Sen sarraf dükkanında oturan adamsın. Takım elbiseli, kravatlı dükkanda durmak zorundasın. Yoksa müşteri gelmez ki sana. Devamlı temiz ve kibar olmak zorundasın. Kamyonu şoföre verdin, o kazanacak da sen de kamyonculuktan kar edeceksin, öyle mi? İşte sevgili dinleyiciler, Hazım amcamız böyle biraz da sert sesiyle konuşurken sağ elini karı şeklinde açarak ağzına götürdü. Yani avucunu yalarsın demek istedi. Ve daha hiç konuşmadan yürüdü gitti. Babam arkasından baktı, bir şeyler demek istedi ama Hazım amca dinlemedi bile. Ağır adımlar elinde bastonuna bastırarak yürüdü gitti. Mesele neydi? Neden Hazım amca bu konuşmayı yapmıştı dersiniz? Efendim, işin aslı şuydu. O yıllarda Ford kamyonları yeni çıkmıştı. Nakliyecilikte iyi para ver diye kamyon alınıyor, bir şoföre veriliyor, şoför maaşla çalışıyordu. Kazanç kamyon sahibinin oluyordu. Babam da bu modaya uymuş, yeni bir kamyon almış, bir yakınımız olan rahmetli şoför Selahattin amcaya vermişti. Kamyonda maaşlı olarak çalışacaktı. İşte Hazım amca da bunu duymuş, babamı uyarmaya gelmişti.
O yıllarda yol göstermek bu şekildeydi sevgili dinleyiciler. Esnaflar, iş adamları birbirine destek olurdu. Köstek değil, kıskanma yoktu. Tam tersi yol gösterme vardı. Peki sonra ne mi oldu? Babam hemen aynı gün kamyon üzerine satılık yazdı ve kamyon otuz bin liraya alınmasına rağmen değerinden aşağıya satıldı. Hazım amca bunu duyunca, çok iyi yaptın Mehmet. Aslında sen otuz bin lira kârdasın. Zira keyfin kaçmadı, huzurun yerinde ve paran da kasanda duruyor. Tersi de olabilirdi. O parayı dükkanına sermaye yap, bildiğin işi ilerlet dedi. Allah rahmet etsin. Evet sevgili dinleyiciler. Gâşiye suresi dokuzuncu ayette diyor ki Allah Celle Celaluhu, Allah sizin dünyadaki sayenizden yani çalışmanızdan razıdır. Kendi el emeğinizden razıdır. Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayette ise ey iman edenler, mallarınızı aranızda batıl yollarla yemeyin. Ancak karşılıklı rızayla yapılan ticaret olursa başka. Kendinizi helak etmeyin. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir. Resul Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu efendim. Kişi kendi bileğinin gücüyle kazandığından daha hayırlı bir yiyecek yemiş olamaz. Allah'ın peygamberi Davud Aleyhisselam da kendi bileğinin gücüyle çalışarak kazandığından yerdi. Sevgili Erkam Radyo dinleyicileri, evet, Hakikat Evi'nden bugünlük bu kadar efendim. Allah'a emanet olunuz.
Hakikat Evi. Erkam Radyo'da Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi programını dinlediniz.